Nasılsınız? Günaydın. Nasılsınız? Ee, Türkiye artık yüzde elli artı biri e, siyasi partilerin adaylarının alarak iktidar olabilecekleri bir sisteme geçti. Biz de e, kadrolarımızı revize ederken, takviye ederken, e, değerlendirmelerimizi yaparken e, bunun ışığında bir değerlendirme yapıyoruz. Önümüzdeki süreç e, Türkiye'nin içinden geçtiği, e, dünya konjonktürünün içinden geçtiği süreci de şöyle göz önüne aldığımızda iki bin yirmi üç kadrolarına, iki bin yirmi üç seçimlerine bizi taşıyacak kadroların bizim açımızdan çok hassas, çok ince ve çok geniş bir istişareyle oluşturulması gerektiğini hatırlatıyor bize. Onun için bizler de bir yandan partimizi toplumun tüm sosyal katmanlarının temsil edildiği bir siyasi hareket haline getirmek bir yandan, bir yandan on sekiz senelik tecrübemizi yansıtmak,